on sekiz milyon lira usulsüz bir şekilde Yozgat Bozokspor futbolcularına ödüllendirme adı altında aktarılmış. Tabii bunu bir defa çok yanlış buluyorum. Ahlaki bir davranış olarak görmüyorum. Çünkü bir gün sonra, iki gün sonra seçim var ve siz cuma günü belediyenin kasasında biriken parayı, borçları ödemek üzere, işçi memur maaşlarını ödemek üzere toparlanan parayı Bozokspor futbolcularına aktarıyorsunuz. Böyle bir paranın aktarılabilmesi için meclis kararı lazım. Ortada bir meclis kararı yok. Mali İşler Müdürü'nün imzası olması lazım. Mali İşler Müdürü'nün imzası yok. Muhasebe Müdürü'nün imzası olmadan sadece başkan yardımcısının imzasıyla yapılan bir ödeme söz konusu ki bu tamamıyla bir usulsüzlüktür, keyfiliktir, zimmet suçunu da oluşturabilir. Ama bunun kararını tabii ki yargı mekanizmaları verecek. Biz halk adına bunun takipçisi olacağız. Birinci aşamada dediğim gibi ilgili kulübe ve futbolculara paramızın iadesi için tekrar yazı yazıyoruz. Yazdık. Yarın kendilerine tebliğ edeceğiz ve aynı zamanda da bu konuda savcılığa suç duyurusunda bulunuyoruz, bulunacağız. Temenni ediyorum ki yazımıza müsbet cevap verilir ve usulsüz şekilde belediyenin kasasından e, dokuz tane futbolcuya dolayısıyla e, ilgili takıma aktarılan bu para tekrar e, belediyemiz kasasına iade edilir ve de, ve de biz bu parayı daha uygun bir şekilde e, halkın menfaati için, Yozgat hemşerilerimizin menfaati için kullanmış oluruz. Ben teşekkür ediyorum hepinize. Hayırlı geceler diliyorum.